Ha!
Herkese merhaba arkadaşlar, evet YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bravo. Saçmalama lan. Salak salak yemek programı çekiyoruz lan burada.
<laughs>
Abuk subuk hareketler yapma. Neyse.
Sen yapıyorsun, ben mi?
Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Hmm.
Hı mı?
Hmm.
Hı mı?
Hmm. Muzlu pasta yapıyoruz.
Oğlum.
Hmm. Hem de BİM'den aldığımız ürünlerle ne yapalım işte.
Lemur BİM'den aldık.
<laughs>
Evet, biraz kavisi ve küçük olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani aha bir tanesi yok. Ben mi yedim lan? Niye yiyor? Muzu he? Muzu niye yiyor? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pastamız için başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam.
Pastamızdan lan direkt pastaya gireceğiz oğlum. Hadi bakayım.
Tamam, başlıyoruz. Bak ilk başta sütümüzü bardağa dökeceğiz.
Sütümüzü, sütümüzü bakayım gözüküyor mu diğer kameramızdan? Biraz yukarı doğru kaldırayım bunu.
Sütü Sütü neden bardağa döktüğümün hiçbir fikrim yok. Yani neden döktüm bilmiyorum.
Evet, sütümüzü bardağa döküyoruz ben.
Bu arada daha önce pasta yapmadım.
Ben de zaten bilmiyorum. Bodozlama giriyoruz ama güzel bir pasta ortaya çıkacak. Ben biliyorum, bunun farkındayım. Lan geri zekalı bak. Bundan mı açıyoruz?
Hayır, ilk onu değil. İlk bunu açacağız.
Bunu açalım, evet.
Şimdi bekle, ben hallederim.
Açmaya çalışıyoruz. Şurada. Evet, pastamızın bir tanesini BİM'den aldık. Bir tanesini de bir yerden sipariş verdik, getirdik. Çünkü çok küçük geldi bize.
Şimdi bu iki kat ya.
Evet. Evet arkadaşlar, evet.
<laughs>
Bunu alıyoruz. Bunu, bu ne? Bu ne?
Bak bunun yarısını aldık.
Bence bunu gözükmeyecek ki bu şekilde.
Dur bekle.
Lan yarısı da, lan bunun yarısı çıkıyor muydu?
Yok.
Vay,
Şimdi sana bir görev veriyorum.
bravo.
Bu tarafa geç.
Evet, bu tarafa gel.
Şöyle yapacaksın. Böyle yapacaksın.
Tamam, bu iş bende.
Bak.
Tamam.
Her yerini süt yapacaksın. Ama yavaş yavaş yapacaksın.
Tamam, yavaş yavaş.
Hı. Ben de burada nasıl yapılıyormuş? Bir buçuk su bardağı koyacağım.
Lan sen de mi bilmiyorsun nasıl yapıldığını?
Hayır işte dedim ya, bilmiyorum.
Evet, bunu pastamızın üzerine bir güzel yediriyor he. Evet. Evet, ne günah oğlum.
Bir buçuk su bardağı lazımmış.
Güzel.
Bir.
Güzel.
Şuna bir yarım su bardağı koysana. Ya üf, nasıl yapıyor ya?
Lan manyak, pastayı.
Koysana şunu. Pinti misin ya?
Sütümüz yok lan. Süt yok, süt eksiğimiz var.
Hayır, iki tane aldım.
Evet, bunu güzel bir şekilde yavaştan yediriyor he. Biraz hızlı yapmak zorundayız çünkü çok fazla video olursa diyeceksiniz lan ne uzattınız, bir pasta yapıyorsunuz oğlum kanalda. O yüzden hızlı hızlı yapmak zorundayız bunu.
Şimdi bir saniye.
Sus lan!
Arkadaşlar.
Sus! Tamam, devam et.
Sert erkeğe bakın, pasta yapıyor. <laughs>
Ay biz de bilirdik. Ha buradan hanımlara sesleniyorum, kocanızı kandırmayın.
Şu an şu an ben pasta kreması yapacağım ama bunun hepsi mi katılıyordu normalde bilmiyorum. Ben hepsini kattım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ve pasta kreması nasıl olacak onu da bilmiyorum.
Neyse. Biraz şöyle şu tarafta yap, dur. Gözüksün. Bardak ne kadar iğrenç çirkin bardak ya. Evet. Ay ay. Evet, muhteşem. Büşra, ben bunu bayağı suladım lan.
Tamam, ne yapıyorsun?
Ne?
Yeter. Daha ne kadar sulayacağım?
Tamam.
Bekle şimdi. Şu kremayı yapacağız.
Bundan ne biçim kokuyor? Oğlum ne yapıyorsun? Geride suratın burada niye çalıştırıyorsun?
Sen bu işin, bu iş Allah belanı makinesi çalıştırıyorum ağzındayken.
Tamam. Tatsana be.
Tamam Allah sen çalıştırsın çekiyorum.
Hayır be salak, niye çalış? <laughs>
Güzel, evet.
Bir saniye bıçak alıp geliyorum abi.
Tamam.
Ya her yerim...
Ne pisliksin yemin ederim. Penyere düşen bir kremayı nasıl yiyebilir bir insan ya?
Tamam. Şimdi bunu yaptık mı?
Evet.
Yaptık.
Yaptık.
Şimdi bu şekilde pasta kreması yapmıştık.
Evet, kremamızı
Allah kahretsin. Kimse görmeden. Şimdi kremamızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu arada ben de ilk defa yapıyorum. E, doğaçlama yapıyorum.
bunu güzel bir şekilde şöyle yediriyor.
Şöyle. Yedirdik, yedirdik, yedirdik.
Sen var ya, sen evde kalmazsın. Benim gibi bir salak gelir seni alır. Evde kal... Evet, çok güzel. Bu sıcak bir pasta. Ağzımın suları aktı, o kadar hoşuma gitti yani.
Ya sen... Evet, evde kalmam. Evet.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi muzlarımızı alıyoruz.
Şimdi alıyoruz.
Buradan muzları bir ayır, soy bir.
Tamam.
Bir soy, bir soy.
Benden hızlı muz soyan yoktur.
Şu çöpü alıyoruz.
Evet.
Aldık mı? Tamam.
Soyduk.
Soydun mu?
Soyduk.
Soyduklarını buna koy.
Soymak bizim işimiz. Evet, soyduklarımızı buraya koyuyoruz tabağa.
Koy.
Elimi değdirmem. Hayatta değdirmem. İmkanı yok. Biz temiz işçilik yaparız burada bak. Gördüğünüz gibi bak.
Tamam.
Evet, güzel.
Şimdi bunları...
Bunu. Evet, süper.
Tamam. Yeter.
Bir tane daha.
Yeter.
Güzel güzel güzel. Hoşuma gitti.
<laughs>
Elim sırılsıklam oldu. Muzlarımızı dilim dilim kesiyoruz. Kestikten sonra şey yaptım, bir kere daha yapmam.
Nasıl kesiyoruz bir daha göster. Tamam.
Bir kere gösteririm.
Tamam. Şimdi bu muzları alıyorsun.
Tamam. Anaokulu hocası.
Ay.
Tamam.
Tek tek yerle. Tamam.
Evet, tek tek muzlarımızı yerleştiriyoruz.
Yerleştir.
Konuşurken biraz tükürüğümüz gelebilir pastanın üzerine, yapacak bir şey yok yani.
Ya pislikleşme. Sen elini yüzünü yıkadın mı?
Tabii lan, ben çok temiz bir insanım. Abdest aldım pasta yapmaya geldim.
Koysana, sen de yardım etsene.
Neye koyuyorum ya?
Böyle böyle koy işte.
Koy, koymak bizim işimiz.
Serpiştir.
Tutamıyorum ki ben daha bunu.
Ya da çok koyma ya.
Süsümüzü.
Diğer katlara da yetsin. Tamam, bu kadar yeter.
Muzun bir tanesini yemişsin zaten. Diğer katlara yeteceğini sanmıyorum. Yemişsin oğlum, yalan mı söylüyorsun?
Yerim ne var be? Şimdi bu ikinci katımız, tamam mı?
Bütün elini vıcık vıcık pastanın üzerine böyle dokundurdu, şey yaptı.
<laughs> Tamam. Şimdi kaşıkla tekrardan buna su koyuyorsun.
Süt bizim işimiz. Süt, evet.
Ben de o sırada gidiyorum. Diğer krem şantisini yapıyorum. Ya da şimdi mi yap?
Neyin şansı? Yap yap.
Şimdi değilim.
Evet, çok hızlı bir pasta yap.
Onu... <laughs>
Çok hızlı bir pasta. Biz, oğlum bizim işimiz şu anda hızlı pasta yapmak, hadi.
Ya dök elime ya.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ya sen yemin ediyorum çok iğrenç bir kız oldun ya. Evet, hızlı bir pasta. Hızlı hızlı olmak için.
Aferin ha, cidden elin hızlı senin.
Tabi lan.
Evet arkadaşlar, hızlı bir pasta.
Hızlı pasta, hadi. Hadi seri.
Tamam, yeter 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 yeter. Yeter yeter. <laughs> Tek tek koy. Ben de ne yapacağım biliyor musun? İçine biraz da damla çikolata ekleyeceğim.
Güzel. Güzel. Arkadaşlar hızlı pasta yapmak istiyorsanız tabağınızı bu şekilde tutup muzun üzerine patır patır eklemeniz gerekiyor.
Siz hiç, siz hiç muzla damla çikolata görmediniz değil mi? Ama artık göreceksiniz.
Arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Birkaç tane muz salıp ağzına atabilirsin.
Tamam.
Bunları güzel. Pastamızın görüntüsü gayet güzel şu anda. Yani bir gideri var hafiften böyle bir şeyler var ya.
Tamam.
Şak şak şaklı gözüküyor böyle hafiften.
Tamam.
Tamam.
Şimdi aa, Allah kahretmesin.
Aa. Tüh.
Pasta kekinin üstüne sürecektik, unuttuk.
Tamam biz de üstüne sürelim, bir şey olmaz.
Olur mu öyle?
Olur olur, yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel, evet. Görüntümüz daha hoş oluyor. <laughs>
Allah kahretmesin ya. Tüh, niye söylemedin?
Allah'ım bu ne böyle, bu görüntü ne böyle?
Aman Allah'ım.
Güzel güzel, görüntü güzel. Lan zaten içi gözükmüyor ki, tam düşenleri kenara doğru atarız.
Ya ben ne bileyim. <laughs> Vallahi aklıma
Allah çarpsın bu bizden bir bok olmaz, ben farkına vardım şu anda.
Vallahi aklıma gelmedi ya.
Evet güzel.
Tamam neyse işte oldu.
Pasta şeklimizi aldı şu anda. İç kısmı bu çok önemli. Çok da takmayın böyle.
Bak.
Salın gitsin be, rahat rahat.
Tamam.
Çok umurumda değil bunlar.
Bu burası oldu.
Emin misin Büşra? <laughs>
<laughs>
Burası oldu diye bir de kendini anlatıyor. Burası oldu. Ne oldu lan, şuraya bak. Bıcık bıcık oldu. Sen evde kalırsın ha, ben sana söyleyeyim.
Salak, hatırlayamadım nasıl yapıldığını.
Allah'tan ben varım, seni alıyorum yani. Neyse bu şekilde de kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Pasta yapmasan da olur bak.
O zaman bir evlenme teklifi ediyorsun hemen. Hadi. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? <laughs> Çok bir şey.
Ya git Allah aşkına ya, hadi.
Tamam, şimdi ikinci kalıbı açıyoruz.
Ben buraya sunucu olmaya gelmişim. Hiç bok yapmıyorum ki. Dokuz mal gibi izliyorum böyle.
Bir tane bir tane sahne var, belki bilirsiniz.
Olsun.
Kahvelerim taze.
Kahvelerim taze.
<laughs> Çok güzel.
Ya Büşra'nın şu paketi açması yirmi dakika sürüyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Kahvelerim tazedir. Onun gibi oluyor böyle, pasta tazedir.
Gel ablacığım gel. Pasta bizden sorulur. Pasta bizden sorulur. Pasta pasta. Evet.
Şimdi iki tane pastamız var ya. Ay, bunu ayırmamız lazım.
Yani dört tane olmadığına göre iki tane var. Evet, BİM'den aldığımız daha kaliteli. BİM'den alınan mal daha kaliteli.
Şimdi
Çünkü açarken daha rahat bir şekilde açtık. Gayet hoş bir şekilde. Pastamızın üst katına vıcık vıcık elinizle komple böyle sürüp böyle bastırın.
süt, süt.
Allah'a bezdim ya. Çok pislik bir kız oldu ya. Süt.
Sen süt dök, ben de gideyim muzları doğrayayım.
Süt. Süt.
Yavaş ya.
Oğlum hızlı hızlı hızlı.
Güzel olsun pastamız ya.
Ya zaten güzel olacak.
Bu pastanın adını koyacağız videonun sonunda.
Ya sen elinle vıcık vıcık koyuyorsun oraya. Güzel ol. Hani öyle düşünmüyorsun güzel olacağını.
Arkadaşlar videonun sonunda ee neyse.
Ne?
Üstüne diyecektim, üstüne muz koyalım mı? Gerek yok.
Muz mu kalmadı? Fakir bir tane daha alsak ne olacak sanki?
Tamam. Şimdi bu kremayı üstüne döşe.
Evet. Döşeyim. Döşemek bizim işimiz.
Güzel döşe. Çok koyma, kötü olur tadı.
Evet, ben Büşra gibi narin narin yapamayacağım bunları. Şöyle şu şekilde pastanın üst kısmına. Evet böyle.
Oha, çok koymuşsun lan.
Oğlum gayet iyi oldu bence. Güzel bir şekilde. Baban da malçıcıydı be.
Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın?
Gördüğünüz gibi pastamızı.
Arkadaşlar herkes... Tamam, şunlar fazlalık.
Ya Büşra sen Allah aşkına elini melini var ya her tarafı sürdün ya.
Fazlalık.
Tamam. Ver, bununla bir işimiz kalmadı, tamam mı?
Vallahi güzel lan tadı, versene Allah aşkına. Onunla bir işimiz kalmadı. Ben şunu arkada bir yerde ödükleyeyim.
Hani garsonlar olur ya böyle sipariş aldıktan sonra böyle yemez karşı tarafta, böyle arkada ondan yer. Aynı onun gibisin. Vallahi aynı onun gibi. <laughs> Hala yiyor musun?
Evet. Büşra yine bıcık bıcık kıl çıktı.
Kıl çıkmadı be. Muzmuş muz. Kıl sandım ama.
Hmm.
Çıksaydı zaten dayağımı yerdin ha.
Konuşma lan.
Sen konuşma.
Evet. Instagram'dan gelen sorulara yanıt verecektik. Birkaç tane sorularımız var. Evet. Hayatında Büşra olmasaydı nasıl olurdu? Hemen gösteriyorum. Çık lan kanaldan. Çık. Büşra olmasaydı hayatında nasıl olurdu? Evet. Çık. Çıkartabilirsin. Çık. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şuradan dönseydin niye kameranın önünden geçiyorsun ya? Evet böyle olacaktım ya. Rahattım böyle. Ah mis.
Tabii ki de ben varım ama hayat.
Gacılarla konuşacaktım, kızlarla konuşacaktım hepsini. Tamam hadi devam et. Evet.
Hanımcılık kazanacak.
Ne alınca kadın lan? Sert erkeğim oğlum ben.
Tamam, kapattık bunu da. İçin, içimiz bu kadar. Şimdi buna tekrardan şey koy.
Üstüne mi?
Evet, bir saniye.
Evet, sütümüzü
Güzel koy.
güzel koyuyorum zaten.
Şuradan başka soru soruyorum. Nişanlı mısınız? Düğün ne zaman? Cevapla.
<laughs> Düğün parayı bulduğumuz zaman.
Arkadaşlar, nişanlı değiliz, sevgiliyiz. Nişana Allah izin verirse seneye falan ya da diğer seneye düşünüyoruz.
Ben ben öyle düşünmüyorum. Ben parayı bulduğumuz zaman.
Şu an parayı bulsak şu an evlenir ama.
Abi şu sosyal medyada en fakir fenomen biziz. Bak Kur'an çarpsın bak. Burada yalanım yok. En fakir fenomen biziz. Aldığımız malzemeler bile BİM'den.
Evet.
Ya bütün fenomenler parayı bulmuş, biz bulamıyoruz ya. Kur'an çarpsın böyle bir şey yok ya. Böyle fakirlik olmaz. Biz fazla fakiriz.
Yeni süt aç, bu bitti.
Fakirliğin dibindeyiz biz ya. Böyle bir zirve. Evet.
Tamam, olmuş olmuş. Yeni süt açacaktın da yapmışsın.
Olmuş olmuş güzel olmuş.
Şimdi şunu şöyle al köşeye.
Gayet iyi.
Şunu da al. Onlarla şu an bir işimiz yok. Bir saniye.
Bununla bir işin var mı?
Evet.
Ne işin var?
Üstüne şey yapıyoruz, krema yapıyoruz. Neyle kapatacaksın pastayı? <laughs> Yaptın da.
Bence görüntü gayet hoş.
Sen iyi misin be? Görüntü.
Bence gayet güzel bir görüntü. Evet. Kakaomuzu sütün içerisine döküyoruz.
Şu an döktüğüm şey ne biliyor musunuz?
Sayın Büşra Hanım, kakaoyu süte döktükten sonra ne yapmamız gerekiyor?
Ne hissettiniz? <laughs> Ne hissettiniz?
Ne hissettiniz? Ne hissettiniz?
Gerçekten içimden büyük kalktı. Çünkü mideme bir yemek girecek. Çok mutluyum, huzurluyum.
Peki insanların size bıngıl bıngıl demesi sizin zorunuza gidiyor mu?
Ee, her insan dünyaya yemek yemek için gelmemiş. Belli ki ben öyleyim.
Evet, Büşra'nın burada ne kadar çok bıngıl bıngıl olduğunu farkına vardınız ya.
Her insan, her insan dünyaya bir kere geliyor ve ben e, yemek yemek için ve e, bunun için gelmişim.
Test etti. Bunun için yalnız bu an ben bu muyum?
Ma- bu masum için geldim.
Evet, gördünüz Büşra ne kadar burada.
Ya birazcık romantik ol ya.
Tek tamamdan olacağım, gel.
İstemiyorum.
Az öncekini bir daha tekrarla.
Ee, her insan dünyaya bir kere geliyor. Ben yemek yemek için ve bunun için <laughs> gelmişim.
Eyvallah bro, adam, kral. Nasıl romantik oldum mu lan?
Ya sen nasıl bir romantiksin ya.
Ya dehşet romantiyim ya. Niye böyle oldu ya?
Üf, çok dehşet.
Bu aralar fazla romantik oldum.
Hemen şu kremayı da yapıyoruz. Bir saniye. Bir bardak suya iki poşet demiş. Ben iki bardak koyduğuma göre şunu şöyle tutar mısın bir? Bir bardak suya iki poşet dediğine göre. Dur. Bunu da koyacağım.
Hmm.
Kahvelerim taze değil. Dur bir dur.
Bak sen buna basın çok hızlı oluyor. Buna bas yavaş oluyor.
Hayır, ona basıyordum zaten ben. Sen de şu malzemelerin paketlerini aç.
Hangisi oğlum? Ne koyacağız daha bunun üzerine ya?
Hepsini koyacağım.
Evet. Açmışsın zaten. Bunu da yemiş. Bunu da yemiş Büşra. Tamam, güzel, güzel. Güzel. Evet, Oreo'muzu açıyor re. Pastamıza güzel bir görüntü istiyorsanız Oreo'muzu.
<laughs> Harbi güzelmiş ha. Yere damladı ağzına.
Evet, ne yapacağız? Pastamızı üzerine süreceğiz. Aa, sürmek benim görevim, öyle bir şey yok. Bu önemli detayı benim yapmam lazım. Bir saniye.
Pastanın üzerine süreceksin. Güzel bir şekilde.
Evet, bunu böyle alçı yapar tarzında şöyle şu şekilde görüyorsunuz.
<laughs> Sıva yapıyor şu an.
Evet, şöyle kenarlarına, kenarlarına. Evet, güzel. Nasıl sürdüm?
Çok güzel. Bu mu yani?
Arkadaşlar bunu
Şu an bitti mi senin için bu pasta?
bence gayet güzel oldu görüntüsü.
Şu an bitti mi bitmedi mi? Onu merak ediyorum. <laughs> Ha?
Bence görüntü gayet iyi oldu.
Bitti mi yani?
Getir, ben böyle de yerim. Çat, çat, çat. Yerim yani, hiç fark etmez. Sen kim?
Tamam, sen böyle ye.
Yabancı mı lan? Ben yiyeceğim.
Ee, arkadaşlar pastamız tabii ki bitmedi.
Evet, kötü bir görüntü ortaya çıkmış olabilir. Kameranın önünden çeksen daha mantıklı olur bence. Evet.
Pastanın kenarlarına geldik mi? Pastanın kenarlarını da sıvadık.
Ya yemin ediyorum şu anda bir bok anlatıyor, konuşuyor sadece. Hiçbir şey bilmiyor.
Salak, bunu bilmeyen insan mı var? Al, pastanın kenarlarını süsleyeceksin şöyle şöyle. Al.
Ben bunu videonun sonunda pastayı ters çevirip götünü göstereceğim size pastanın. Ne kadar çirkin bir görüntü olduğunu göreceksiniz.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Öyle bir şey yok.
Evet, pastamızın kenarlarını bir güzel kapatıyoruz. Pasta niye yoktu ya?
Ya pasta gerçekten çok güzel bir pasta. Niye yamuk duruyor? Buna mı takıldı?
Evet, niye yamuk duruyor?
Sütü biraz bu tarafa fazla ağırlık verdim.
Niye öyle bir şey yaptın?
Yamuk dursun diye güzel duruyor.
Gerçekten yamuk duruyor ya.
Evet.
Salak yamuk durmuyor. Bu tarafa fazla kakao koymuş.
Dur alacağım.
Hayır, böyle duruyor.
Tam bu tarafa biraz fazla kakao koyar, düz koyar. Düz durur. Evet, pastamızın kenarlarını bir güzel kapatıyoruz.
Bitiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Evet, muhteşem bir pasta.
Kendim çok heyecanlandım. Videodan sonra bunu yiyeceğiz çünkü.
Büşra ben böyle bassam ne olacak lan?
<laughs> Pasta. Hayır. Bir şey sorayım.
Ne oluyor lan?
Kafama geldi. Salak mısın?
Abi bir şey olmaz, devam et.
Sen ne?
Hiç açıldı.
Ya. Akıl yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. <laughs> Yemin ederim yok ya.
Ne yapalım, bilmiyordum öyle geleceğini.
Şöyle şöyle yaptık mı? Bu arada pastamız yamuk olmuş gerçekten. Çok yamuk duruyor.
Sen bunu nasıl düzleştirmeyi düşünüyorsun, onu merak ettim.
Düzleştirdim, daha ne olacak?
Bu mu düzleştirme tarzı?
Evet. <laughs>
Abi izlemeyin bizi ya. <laughs> Kapatın kanaldan çıkın. Çıkın lan. Oğlum buradan izleme, oradan da izleme. İzleme, çıkın. Bir bok bildiği yok orada.
Ama ne yapayım?
Sabahtan beri diyor ki bak. Kaç videodur diyor ki yemek bir, bir tane bir şey yapalım, pasta yapalım, bir şey yapalım. Lan nereden biliyorsun pasta yapması?
Gayet de güzel olmadı mı arkadaşlar? Yorumları bir belirtir misiniz? Tamam oldu. Şimdi bu böyle oldu mu? Bakayım önden.
Oldu mu şimdi böyle? Oğlum bu ne lan? Bunu izleyen Türk kendiyle gurur duyacak.
Tadı çok güzel.
Büşra'nın görüntüsü önemli değil, tadı güzel olsun yeter. Görüntü hiç önemli değil Büşra için. Ne yapayım, bir de şekil yapıyorum, bana bak.
<laughs> Tamam böyle kalsın. Oldu işte, şimdi bekle, daha bitmedi ya.
Oğlum bari şekil ver şunu.
Muzlarımızı yerleştireceğiz daha.
Tamam bari en son ben ele, el atacağım yani. Güzel olacak bir görüntü.
Ya bozma. Allah'ın belası, o kadar bu zamanlara kadar güzel gelmiş.
Güzel. Güzel. Oğlum bu detay. Nazar değmesin diye pastamıza böyle bir yaptım, rötuş yaptım. Ya, ya parmağıyla koyuyor, böyle bir şey yok ya.
Temiz elim ya. Tamam.
Sen sabahtan beri videonun öncekilerini izlemedin herhalde.
Hayır hayır, hiçbir şey yapmadım.
İzleme, ondan sonra <laughs> yediden sonra izlersin.
Oğlum harbi yemem lan.
Yalan atıyor valla.
Yok lan, sadece diliyle böyle süt, süt attı.
Allah çarpsın yalan atıyor. Öyle bir şey yapsam ben kendim yemem her şeyden önce. Dizer misin? Pastamızı süsleyeceğiz.
Ben dokunmak istemiyorum.
Dü- Arkadaşlar düğün pastamız olsun bu bizim belki.
Bu kadar ucuz ya.
Evet, bu kadar ucuz, paramız yok.
<laughs> Do dokuz.
Arkadaşlar bu videoya tamı tamına on bin like gelirse bu kadar pasta yapacağım lan.
Üf.
Aha bak yapmazsam şerefsizim bak.
Çok güzel olur ha. Bir de onu yeriz he.
Ya hala yemek anlanı bir ilk önce ya. Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse şu kadar pasta yapacağım. Yapmazsam şerefsizim bana bu kadar.
Yapar.
Ha bu kadar pasta yapacağım. Arkadan hareket geliyor ya, onu koyma onu koymadı böyle daha iyiydi.
Şuna bak, karşı tarafa göre yapıyoruz sanki pastayı.
Lan demek ki videodan sonra yemek çağırdım.
Oğlum onu koyma bence ya.
Ya alırız en son.
Çok anlamsız oğlum pastayla.
Hayır, herkes yapıyor bunu.
Güzel Emran kapak fotoğrafına güzel bir şey koy ya böyle.
Evet, onu yapıyorum.
Millet kandıralım, milleti gelsin mi?
Yok zaten farklı farklı koyacağım ben. Ben bunu koyar mıyım lan?
Arkadaşlar sizi kandırmış gibi oluruz ama kapağımıza mecburen güzel bir pasta koymak lazım.
Gerçekten Bim'in olduğu nasıl belli?
Ya bu masada ben burnumu silip peçete üzerine koyuyorum.
Küçücük. Sildim ben. <laughs> Ben sildim masayı. Biraz süsleme yapıyor oraya.
Evet, bu detaylarımız olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bunları mutlaka
Aa, ne güzel yaptım lan.
her bir tarafına
Beni tebrik etmen gerekiyor. Neden bozdun salak? Daha yeni başka süslerimiz var. Onunla yapmayacaktın.
tam sadece bu köşesinde oluyor.
Ha, öyle diyorsun. Tamam, o zaman bir köşesine de Oreo parçalayalım.
Oğlum şaka maka pastanın görüntüsü değişti lan.
Oğlum Oreo ne alaka ya?
Oreo'lu. Bak par.
Ben de anlamıyorum. Ben orayı yiyemem ha.
Yeme.
Ben de yemem ki.
Ben bu bölgeyi yiyeceğim. <laughs> Bunu kendime göre yapıp biraz daha dolduruyorum o köşeyi.
Ben topu topu bölüm yiyeceğim.
Evet, pastamız görüntüsü muhteşem bir görüntüye doğru yavaş yavaş gidiyoruz.
Çok güzel oldu bence.
Evet.
Harbi diyorum, çok güzel oldu.
Buraya ne koyacaksın? Buraya aynısını koyma bence ya. Ha, orada farklı. Ha.
Ulan keşke al katlarını koysaydınız la.
Koydum zaten bir katına.
Evet. Ya var ya, biz Kur'an çarpsın, biz bu işi biliyoruz.
Dur. Bu işi biliyoruz.
İlk başta yapamayacağımızı düşünmüştük.
Ama şöyle biraz daha buraya bonibon koyarım. Koyarım.
İlk başta yapamayacağımızı düşünmüştük ama demek ki yapınca oluyor baba. Demek ki biz bu işi biliyoruz. Değil mi lan, biliyoruz mu lan?
Aa!
Ha pardon, özür dilerim.
Ya vallahi ya, işte görüyor musun? Aşçı olacak kadınmışım ya.
Ya Büşra öyle mi aşçılık olur? Bırak bana.
<laughs> Ya bozma ya.
Çık çık çık.
Lütfen.
Bozmayacağım ya.
Çok güzel ol.
Bence de.
Dur bu. <laughs> Ya of ya. Vallahi bozacaksın. Al işte, kar yağmış gibi oldu üstüne.
Güzel.
Dur bir saniye.
Ya aşçılık dediğin öyle olmaz. Aşçılık dediğin biraz hareketlerle yapacaksın. Şöyle buradan falan fırlatacaksın şey, anladın mı?
Heh, şöyle.
Evet arkadaşlar, pastamız Bu şekilde çok güzel bir görüntüye sahip oldu. Muhteşem bir pasta çıkardı.
Ay.
Biraz yamuk duruyor, yapacak bir şey yok.
<laughs> O bizim suçumuz değil yani. Marketteki e, keklerin suçu. Orada.
Ya senin suçun değil, marketteki kekleri yalan söylüyor. Kendisinin suçu. Tadına
Keselim mi bir dilim şuraya?
Hayır ya, direkt gitsin.
kesme gerek yok. Direkt şöyle bir tadına bakayım, merak etme. Pastamızın şu şekilde bir bölümünü.
Salak muzunu almadım bir şey. Dur dur yeme ya. Bekle.
Tamam oğlum ya. Oğlum kupkuru.
Muzun, muzla kremasından al, güzel olacak.
Elini elini oraya, ben yemem onu.
<laughs> Buraya bir düğün müziği istiyorum.
Salak sen soğusun, ben sana nasıl olacakmış?
<laughs> Hayır, sen bana yedireceksin, ben sana.
Oğlum böyle yemeyecek miyiz?
Hayır bak gel.
Ya benim bildiğim de Musa'nın gibi lan.
Gel.
Oğlum Allah Allah.
Ehe.
Ne saçma bir şey oluyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük muhteşem bir pasta yaptık.
Harbiden güzel olmuş.
Boş yapma. Dediğim gibi güzel olmuş lan, sallama.
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Yalan söylüyor.
Yemin ederim.
Arkadaşlar bu videoya on bin tane like gelirse bu kadar pasta yapacağız daha, bu kadar.
Vallahi da yapacağız.
Bu kadar. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>